Merhaba, ben Uzser Bilişim Hizmetlerinden Eyüp. Bu videoda sizlere parametre saklama ve yükleme hakkında bilgi vereceğim. Ana sayfadan genel, yardımcı programlar, işlemler, parametre sakla yükle butonuna tıklıyoruz. İçerisinde bulunduğumuz şirkete ait tüm parametre tanımlarının saklanmasını veya daha önce saklanan parametreleri başka bir şirkete aktarılması için parametre sakla ve yükle alanını kullanabiliriz. Öncelikle dosya adının sağ tarafında bulunan butona tıklayarak dosyamızın adını ve kaydedeceği yolu belirliyoruz. Belgelere, şirket kopya adı ile dosyamızı oluşturuyoruz. Dosyamızın yolu belirlendikten sonra sakla butonuna tıklıyoruz. Başarılı şekilde parametrelerimiz dışarıya aktarıldı. Eğer dışarıya aktarılmış bir parametreyi yeni olan şirketimize yüklemek istiyorsak parametre yükle bölümüne tıklıyoruz. Dosya adının en sağ kısmından yükleyeceğimiz dosyayı seçiyoruz. Dilerseniz ismini aşağı yazarak veya dosyanın üzerine iki kere tıklayarak dosyamızı seçebiliriz. Dosyamızı seçtikten sonra yükle butonuna bastığımızda parametreler yüklenemeye başlayacaktır. Eğer şirketin kullanmaya devam edeceği özel parametreler var ise özel parametreler korunsun alanı işaretlenip daha sonra yükleme işlemi yapılması gerekmektedir. Lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız.